Merhabalar dostlarım, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bu kez fincanımı kova ve yükselen kova burcu dostlarımın niyetine kapattım. Bakalım Şubat iki bin yirmi üç niyetine falınızdan neler çıkacak ama falınızı yorumlamadan hemen önce evrensel enerji destemden ve tarot destemden sizlerin niyetine kartlar seçmek istiyorum. Ben yalnız burada tarot destenizden kartınızı seçmeden önce odaklanarak niyetinizle, dileğinizle tarot desteme bir soru sormanızı istiyorum. Ve seçeceğim kart sizin sorunuza istinaden cevabınızı veren kartınız olacaktır. Hemen hazırsanız anın enerjisiyle Şubat iki bin yirmi üç evren sana ne söylemek ister diyorum. Kova burcu, hemen şöyle bir bakalım. Hazırsanız, eğer sorunuzu sorduysanız tarot destemden de sorunuza istinaden gelecek olan sorunun cevabına bir bakalım. Kova burcu Şubat iki bin yirmi üç. Bakalım kartının cevabı sana ne olarak gelecek? Hemen onu da şöyle bir seçelim. İlk olarak evrenin size gönderdiği mesaja bir bakalım. Evrenden size gelen kart fedakarlık, yoğun sevgi, sürekli verici olmak, iyimser yaklaşımlar, verilen emeğe karşılık bulunmadığında hayal kırıklığı ile bunu saplantı haline getirmek. Aslında burada dostlarım çok fedakar kişiler olduğunuzu zaten kartım sizlere bildiriyor. Sevdiğiniz kişileri gerçekten yürekten sevdiğinizi söylemek mümkün. Ee, çok verici olduğunuz bir dönemin içerisindesiniz. Bazen emeklerinizin karşılığını bulamıyorsunuz. Yine bu dönemde de emeklerinizin karşılığını bulamadığınız insanlarla muhatap olabilirsiniz diyor kartım size. Ama burada şöyle bir şey var. Siz emeğinizin karşılığını bulamasanız da hala o insanlara karşı boşu boşuna mücadele, verici olmak ya da başkalarının sorumluluğunu kendi üstünüze çekmek gibi olaylarla ilgileniyorsunuz. Burada bunu saplantı haline getirmek yerine gerçekten değmeyen insanları kesin atın. Sizin için en büyük mesaj bu olsun. Ee, değen kişilere bu hayatta bir şeyler verilmeliyiz. Yani bizim e, emeğimizin, fedakarlığımızın, sevgimizin karşılığını vermeyen kişilere boşu boşuna emek vermenin hiçbir anlamı yok. Çok fazla e, emekleriniz suistimal edilmiş. Bu yüzden de bu kartım sizlere gelmiş. Ama burada şu saatten sonra, şu dakikadan sonra yapacağınız şey emeklerinize değer veren insanlara emek verin. Emeğinizi görmezden gelen ya da emeklerin karşılığını vermeyi bilmeyen insanlar olmasa da olur yani hayatınızda diyorum. Hemen sizlerden tarot desteme odaklanarak aklınızdan geçen bir soruyu sormanızı istemiştim.
Eğer sorunuzu sorduysanız hemen kartınızı açacağım. Kartınızdan size gelen mesaj kupa altılısı olarak geliyor sevgili dostlarım. İlk olarak şunu söylemeliyim ki ne sorduysanız, neye niyet ettiyseniz ya da ne dilediyseniz sorunuzun, niyetinizin, dileğinizin cevabı evet olarak sizlere geliyor sevgili dostlarım. E, bu genel olarak evet olarak geliyor ama şöyle kartıma baktığım zaman burada e, bir mesaj da var sizlere. E, bakın burada birisinin kucağında çiçekle birisine yaklaştığını görüyoruz aslında şöyle resme baktığımız zaman ve kupaların içi de çiçek dolu olarak görünüyor. Gayet aydınlık, böyle iç açıcı bir ortam var. Burada gördüğüm bu görüntünün bana hissettirdiği şey de bu aralar size küçük jestler yapılabilir. Size kibar davranarak jest yapan kişilere karşı siz de aynı şekilde karşılık verin ve onları mutlu edecek bir şeyler bulun. Hayatınızda bazı zorluk ve sıkıntılar yaşıyorsanız her zaman sizinle beraber olan ve yol gösteren içinizdeki hassas, masum ve bilge çocuğa kulak verin. Zaten bugün biraz geçmişe dönüp çocukluk günlerini hatırlayabilirsiniz. Aslında bugünlerde belki bu çokça da kafanızda canlanıyor olabilir. Ve sevgili dostlarım, çocukluğunuza döndüğünüzde yaşadıklarınızı ve elde ettiğiniz tecrübeleri de hatırlayın. Bugün belki bu tecrübelerden istifade edebilirsiniz. Geçmişte tanıdığınız bir kişinin bu aralar size yardımcı olması da söz konusu olabilir sorunuza istinaden. Bu arada e, aynı zamanda bu da bir mesaj olarak da şunu veriyor ki size, belki ofisinizi, belki ev, evinizi e, değiştirmek istiyorsanız, güzelleştirmek istiyorsanız, böyle bir soru sorduysanız bunun cevabı da keza evet olarak geliyor. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Güzel bir kart geldi sizlere. Pozitif şeyler geldiği zaman gerçekten ben de çok mutlu oluyorum. Keza e, enerjisi düşük olan, insanları üzecek olan kartları da yorumlamak hiç istemiyorum ama bazen e, yorumlamak zorunda kendimi hissedebiliyorum. Çünkü belki bir yerden bir şeyi değiştirebilirsiniz diye düşünüyorum. Yani burada aslında bir e, almanız gereken mesaj, bir de müjdeli haberiniz var diyebilirim. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Kova ve yükselen kova burcu niyetine neyse halim çıksın falında. Şöyle temiz temiz gözyaşları akıtılmış sevgili dostlarım. Bir şey mi başarmışsınız yoksa e, yapmak istediğiniz bir şeyle alakalı bir ümit mi yeşermiş içinizde bilmiyorum ama böyle mutluluk gözyaşlarınızın olduğunu söylemek mümkün. Hemen şöyle hiç vakit kaybetmeden bir fincanınızı da inceleyelim. Bariz belli figürleriniz çıkmış. Çok güzel bir atınız var burada.
Bakın hemen e, sizler de onu görebilirsiniz. Atınız da fincanın diplerinden yeni yeni şaha kalkıyor olarak görünüyor. Buradaki at tabii ki her zaman biz ata murat deriz ama burada gördüğüm bu at bana aslında sizin yeni yeni böyle hayatınızın temelini attığını söylüyor. Yani burada gördüğüm bu at e, çok şanslı bir döneme girdiğinizi, işlerinizin yolunda gideceğini, böyle bir konuda artık ayağa kalkacağınızı söylüyor. Çok güzel böyle sevimli, kuyruğu muyruğu gayet e, bariz belli bir atınız çıkmış sevgili dostlarım. Bu aralar gönlünüzden geçirdiğiniz her neyse onun üstesinden güzel bir şekilde geleceğinizi düşünüyorum açıkçası. Hemen şöyle devam ettiğim zaman bakalım bakalım fincanınızda başka neler var. Tabii ki sıkıntılı bir şeyler atlatmışsınız ya da hala bir şeylerin izleri içinizde devam ediyor. Çünkü bu dibin bu denli karanlık gibi görünmesi bana bunu hissettiriyor açıkçası ama burada gördüğüm bir karanlık sanki böyle sonsuzluğun karanlığı gibi sevgili dostlarım. Bunu da şöyle yorumlayabilirim sizler için. O kadar sıkıntılı e, günlerden geçmişsiniz ki artık hayatınızın yavaş yavaş aydınlandığının da farkına varacağınız bir ayın içerisine giriyorsunuz. Fincanınızın dibi adeta sonsuzluk gibi çıkmış benim nazarımda sevgili dostlarım. Bu da bana aslında Şubat ayında çok mutlu olacağınızı hissettiriyor ve Şubat'tan sonrasının da sizin için daha güzel geçeceğini söylüyor. Ee, aslında sizler mutluluğun aranıp bulunan bir şey değil, yaşanılan bir şey olduğunun farkına varmışsınız. İnsan yola çıkınca karşısına engebe de çıkabilir. Beklenmedik sevinçlerde bu bilinçle mutluluğa kaybettiğiniz zamanlarda bile yol üzerinde yeniden karşılaşacağınızın farkında olduğunuzu düşünüyorum. Ee, böyle anlattığım zaman belki size biraz karışık gelebilir ama sizin için şunu diyebilirim ki kendinizi yeni yeni böyle karanlıktan aydınlığa gibi çıkacağınızı hissettiğiniz bir dönemin içerisinde olduğunuzu söylemek mümkün sevgili dostlarım. Hemen şöyle bakalım başka neler var fincanınızda. Şuraya baktığım zaman sevgili dostlarım böyle küçük küçük kelebekler dolaşıyor gibi hissediyorum ve bu kelebekler böyle sanki bir vadinin üzerinde e, havada uçuşuyor olarak görünüyor. Bu kadar çok kelebek çıkması açıkçası bana kafanızdaki fikirleri ve hayalleri temsil ediyor. Bir şeyler düşünmeden, bazı konuları irdelemeden ve farklı konuların detayları hakkında kafa yormadan geçirdiğiniz tek bir saniyenizin bile olmadığını düşünüyorum. Beyninizin pek çok insandan çok daha farklı bir işleyişi var aslında. Fakat burada şöyle bir özelliğinizin olduğunu da görüyorum. Düşüncelerinizin enerjisiyle olay akışlarını etkileyerek adeta yoluna sokuyorsunuz. Bu da hiçbir zaman çok kötü bir sürprizle karşılaşmayacağınız anlamına geliyor sevgili dostlarım.
Aynı zamanda sosyal olarak çok aktif bir döneme gireceğinizi söylemek mümkün. Bakın burada hep ikili konuşmalarınız çıkmış. Şuralarda da var. Böyle karşı karşıya geldiğiniz insanlar, ikili konuşmalar, ortaklıklar, anlaşmalar, sürekli yapılması gereken yüz yüze görüşmeler bu dönem Şubat ayında ardı ardına yansıyabilir. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Hemen bakalım bakalım başka neler gözümüze çarpıyor sevgili dostlarım. Şurada bakın böyle e, karanlığın içinden aydınlık bir yolun önüne doğru konulmuş bir sandık görüntüsü gözüme çarpıyor. E, bu sandık böyle bu aydınlık yola doğru çıkmaya çalışıyor olarak görünüyor. Bu da sizin maddi olarak yakın bir zamanda rahatlayacağınızı gösteriyor bana. E, özellikle e, size beklemediğiniz bir yerden topluca gelecek olan bir paranın olduğunu söylüyor. Ee, bu da bana aslında şunu da hissettiriyor sevgili dostlarım. Bu para size geldiği zaman dışarıya göstermediğiniz zaman içten içe kaygı duyduğunuz bir borcu bu para sayesinde ödeyeceksiniz. Ama size tavsiyem yine de bu dönemde e, harcamalarınıza biraz dikkat etmeniz olacaktır. E, hemen şöyle devam ettiğim zaman bakın çok güzel balık kuyruklarınız çıkmış. Bu balıkların kuyrukları o kadar belirgin görünüyor ki böyle fincanınızın dibine dibine zıplıyor olarak görünüyorlar. Bu da bana açıkçası şansınızın, kısmetinizin açılacağı bir zamana gireceğini söylüyor. Şubat ayı sizin için şanslı geçebilir, kısmetli geçebilir. Ama Şubat ayında dikkat etmeniz gereken tek şey verdiğiniz değeri hak etmeyen insanlar. Onları e, fark ederek, hayatınızda ayrıştırarak daha pozitif bir yaşama sahip olacağınızı söylemek mümkün. Hemen bakıyorum sevgili dostlarım ve burada e, böyle birisiyle yine yüz yüzesiniz e, ve o kişinin arkasında da birileri var olarak görünüyor ve sizin arkanızda da biri sizin arkanızda olarak görünüyor. E, aslında burada gördüğüm şu e, kalabalık ortam bana şunu hissettiriyor. Şurada çok baskın figürde birisi çıkmış. O kişi sizin kötülüğünüzü isteyen biri olarak görünüyor. Ve sizin arkanızda şöyle sanki attığınız adımı takip edip eden gibi görünen bir kişi de sizi bu kişinin kötülüğünden koruyacakmış gibi gösteriliyor. Ee, bu dönem enerjiniz yükselebilir. Olmadığınız kadar pozitif olabilirsiniz. Enerjinizin yükseldiği bir ayın içerisine giriyorsunuz. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun diyelim.
Evet. Ve sevgili dostlarım bakalım. Burada yine e, birbirine yaklaşan iki tane e, kişi olduğunu görüyorum. Burada gördüğüm bu görüntü de e, bana şunu hissettiriyor. Şu kişilerden birisisiniz ve karşınızda e, arkadaş çevrenizden uzun boylu, e, kumral ve dağınık saçlı bir erkek, uzun denilebilecek bir tanışıklığınız var bu kişiyle. Siz ona arkadaşça duygular besliyorsunuz ama e, onun size karşı büyük bir ilgisi var olarak görünüyor. Pek çok ortak noktanız olan bu kişiyle yaşanacak bir ilişkiye fırsat verirseniz pişman olmayacak mısınız gibi görünüyor. Tabii ki bunu e, evli olmayan kova burçlarıma yorabilirim herhalde. E, öyle düşünüyorum. Daha çok beni dinleyen bayan kova burcu dostlarımın özellikle böyle kumral, dağınık saçlı bir erkekle, hatta kendisini de tanıdığı bir erkekle arasında bir ilişkinin başlayacağı yönünde bir görüntü oluyor ve kişi iyi niyetli olarak da görünüyor. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun. Dilerseniz hemen şöyle bir tabağımıza da bakalım sizler için neler çıkacak. Bakın sevgili dostlarım, gördünüz mü? Bir kalp gibi oldu. Ee, ama kalp şöyle şuradan bir çatlama şeklini aldı gibi bir şey. Hane içinde birbiriyle e, atışan kişiler var. Belki sizlersiniz, belki haneden birilerinin sürekli atışması ortamı geriyor olarak görünüyor ama bunlar üstesinden gelinmeyecek sorunlar değil. E, aydınlık bir tabağınız çıktı açıkçası. Niyetiniz, dileğiniz her neyse gerçekleşmesi için önünüze Şubat ayında bir kapı açılacak. Bakın burada e, kapı gibi bir figür oluştu ve sağa doğru akıyor da istediğiniz, niyetiniz, dileğiniz. Hemen şöyle baktığım zaman hane ile birlikte gidilecek iki tane yolunuz çıktı sevgili dostlarım. Hayırlar olsun, hayırlara vesile olsun diyelim. Haneden birilerinin beklediği resmi bir işin olumlu haberini alabilirsiniz. Yalnız e, bu dönemde sizi gerginliğe sokacak böyle eşyalarınızla ilgili olaylar olabilir. Bazı eşyalarınızı değiştirmek zorunda kalabilirsiniz hane içerisinde. Burada sanki bir şeylerle sürekli uğraşır, tamir eder gibi görüyorum sizleri. beş vakte kadar hane içerisine aydınlık, temiz bir haberiniz de geliyor diyebilirim. Bugünlük benden bu kadardı. Falınızın ve kartınızın mesajı bunlardı. Sürçülisan ettiysek affola. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın.